Merhaba. Karl Marx'ın Kapital'inden Mutlak Artı Değerin Üretimi bölümüne dair kaynaklarınıza hoş geldiniz. Bugün şuna odaklanıyoruz. Bir ürünün değeri nasıl ortaya çıkıyor? Ve bu süreçte hani makinalar, ham maddeler, bir de tabii insan emeği var ya, bunların rolleri nasıl farklılaşıyor? Özellikle Marx'ın o değişmez sermaye ve değişir sermaye kavramları ne anlama geliyor onu bir netleştirelim istiyoruz sizin için. Haydi başlayalım o zaman.
Evet, temel soru aslında basit gibi duruyor ama bayağı derin. Değer dediğimiz şey nereden kaynaklanıyor? Marx'a göre üretime katılan şeyler, yani işte üretim araçları bir yanda, emek gücü diğer yanda, değer açısından çok çok farklı işlevler görüyor. Kaynaklar da tam bu ayrımı vurguluyor zaten.
Şey var kaynaklarda önemli bir nokta. İşçi çalışırken aynı anda iki iş yapıyor sanki. Hem emeğiyle yeni bir değer üretiyor, hem de kullanılan pamuğun, iğin falan mevcut değerini son ürüne, mesela ipliğe aktarıyor. Tek bir hareketle iki sonuç. Bu nasıl mümkün oluyor peki?
Ha, işte orası kilit nokta. Marx bunu emeğin ikili karakteriyle açıklıyor. Bir tarafta somut faydalı emek var. Yani ne bileyim iplik eğirme gibi belirli bir işi yapma yeteneği. Bu somut emek kullanılan pamuğun, iğin değerini koruyor ve ipliğe geçiriyor. Neden? Çünkü onları faydalı bir şeye dönüştürüyor. Diğer tarafta ise soyut, genel emek var. Yani harcanan insan enerjisi. Basitçe emek zamanı. İşte bu soyut emek harcandığı süre kadar yeni bir değer yaratıyor. Yani iplikçi hem pamuğun değerini ipliğe taşıyor, bu somut emek sayesinde oluyor, hem de bu işe harcadığı zamanla o soyut emekle ipliğe sıfırdan bir değer katıyor.
Anladım, anladım. O zaman kaynaklardaki teknoloji örneği buraya oturuyor galiba. İplikçi diyelim 6 kat daha verimli oldu. Aynı sürede 6 kat fazla pamuk işliyor. Ama sonuçta her bir ipliğe eklediği yeni değer 6'da birine düşüyor. Ama aktardığı eski değer, yani pamuğun değeri 6 katına çıkıyor. Burası biraz kafa karıştırıcı değil mi? Yani daha verimli olmak yeni değeri azaltıyor mu?
Tam olarak öyle. Ve bu Marx'ın argümanının gerçekten can alıcı noktalarından biri. Verimlilik artışı, evet, birim zamanda daha fazla mevcut değeri yani ham madde değerini ürüne aktarmanı sağlıyor. Ama aynı sürede yarattığın yeni değerin toplam miktarını değiştirmiyor. Yeni değer emeğin süresine bağlı, soyut emeğe yani. Dolayısıyla aynı sürede 6 kat fazla ürün çıkınca o sürede yaratılan toplam yeni değer bu 6 ürüne bölünüyor. Birim başına düşen yeni değer azalıyor.
Pamuğun fiyatı değişse bile, hani diğer örnekteki gibi, işçi aynı sürede yine aynı miktarda yeni değer yaratır. Sadece ürüne aktardığı eski değer, yani pamuğun değeri değişir. Bu da bize şunu gösteriyor: üretim araçlarının değeri piyasada, yani üretim sürecinin dışında belirleniyor aslında.
Peki, gelelim üretim araçlarına. Ham maddeler, makineler, binalar. Onların katkısı ne o zaman? Sadece var olan değeri mi aktarıyorlar?
Aynen öyle. Marx bunlara değişmez sermaye, yani constant capital diyor. Neden? Çünkü bu unsurlar üretim sürecinde kendi sahip oldukları değerden daha fazlasını yaratmıyorlar. Sadece kendi değerlerini ürüne geçiriyorlar, o kadar. Mesela pamuk gibi ham maddeler değerlerini tek seferde bütünüyle ürüne aktarıyor ama bir makine öyle değil. Değerini aşınma payı oranında yavaş yavaş parça parça aktarıyor. Kaynaktaki 10 yıllık makine örneği gibi düşünün, değeri 10 yıla yayılarak damla damla ürüne geçiyor. Üretim sırasında değerleri artmadığı için, tabii piyasa fiyatı değişimi hariç, bunlara değişmez diyor Marx. Ve önemli bir detay daha, bu araçların bir değere sahip olmasının sebebi de kendilerinin geçmişte insan emeğiyle üretilmiş olması. Ancak o emeğin değerini aktarabilirler. Hatta kaynaklardaki o şeytan tozu, yani pamuk firesi örneği bile ilginç. Üretim için kaçınılmaz olan firenin maliyeti bile ürün değerine ekleniyor. Değer kaybı olmuyor yani.
Ama hem makine hem işçi sonuçta üretime katılıyor. Niye Marx bu ayrımı bu kadar keskin yapıyor? Özellikle işçiye harcanan parayı, yani sermayeyi neden değişir olarak adlandırıyor? Ne?
Değişir sermaye, variable capital, diğerlerinden temelde farklı bir özelliğe sahip. Emek gücü sadece kendi değerini yeniden üretmekle kalmıyor, yani işçinin yaşaması, çalışabilmesi için gerekenlerin maliyeti, kabaca ücret diyelim, sadece bunu karşılamıyor, bunun üzerine çıkarak yepyeni bir değer yaratıyor. İşte buna artı değer, surplus value, diyor Marx. Kaynaklardaki 12 saatlik çalışma örneği bunu çok iyi anlatıyor aslında. İşçi belki ilk 6 saatte kendi ücretinin karşılığı olan değeri üretiyor ama sonraki 6 saatte çalışmaya devam ediyor ve bu ikinci 6 saatte ürettiği değer işte o sermaye sahibine kalan artı değer oluyor. Sermayenin bu kısmı, yani emek gücüne yatırılan kısım, süreç içinde değerini hem yeniden ürettiği hem de arttırdığı için değişir adını alıyor. Marx'a göre kapitalist kârın nihai kaynağı da tam olarak bu artı değerdir.
Anlaşıldı. O zaman bütün bu analizin özeti şu diyebilir miyiz? Değerin asıl kaynağı emek. Üretim araçları, yani değişmez sermaye, sadece var olan değeri ürüne taşıyor.
Emek gücü ise, yani değişir sermaye, hem kendi maliyetini karşılıyor hem de üzerine yeni bir değer, yani artı değer üretiyor.
Kesinlikle, tam olarak bu. Ve kaynaklarınızın da işaret ettiği gibi teknoloji geliştikçe belki daha çok makine kullanılır, daha az işçi. Bu durum değişmez sermayenin değişir sermayeye olan oranını değiştirebilir. Daha çok makineye yatırım yapılır mesela. Ancak Marx'a göre bu iki sermaye türünün değer yaratma sürecindeki temel işlevsel farkını ortadan kaldırmaz. Biri sadece aktarır, diğeri hem aktarır hem yaratır.
Evet, bugünkü incelememizde Marx'ın Kapital'deki bu temel ayrımına, yani değeri yalnızca aktaran değişmez sermaye ile yeni değer ve artı değer yaratan değişir sermayeye odaklandık.
Kapanış olarak belki şunu düşünebilirsiniz. Marx metinde ilginç bir saptama yapıyor. Diyor ki, kapitalistler genelde emeğin bu değeri koruma ve aktarma özelliğini, yani emeğin bu ücretsiz armağanını pek fark etmezler. Bunun değerini ancak işler durduğunda, mesela makineler boşta kaldığında veya kriz zamanlarında anlarlar. Bu gözlem acaba günümüzde kendi çevrenizdeki üretim süreçlerinde farklı faktörlerin, yani teknolojinin, ham maddenin, insan emeğinin katkılarının nasıl algılandığı veya belki de göz ardı edildiği hakkında size ne gibi fikirler veriyor? Hani her gün kullandığımız eşyaların ardındaki bu görünmeyen değer yolculuğunu düşünmek ilginç olabilir.